Siyasi iklim sürekli bir tartışma havası yaratıyor halkta. Ne zaman sakinleşeceğiz?
Ee, bu iki bin yirmi üçe kadar devam edecek bence. iki bin yirmi üçte Türkiye'ye dayattılan birçok şey ortadan kalkacağı demektir. Ve bu süreci sürekli baltalamaya çalışan emperyalist güçler hiç durmadan ekonomik, biyolojik bir şekilde saldıracaklar. Özellikle Müslüman alemine. Yani burada sadece Türkiye değil, Orta Doğu'nun, Kuzey Afrika'nın, Asya Cumhuriyetlerinin, Müslüman masum insanların hayatı söz konusu yani. Burada sadece hedef olarak Tayyip'i gösteriyorlar ama olaya daha objektif bakıldığında hedefin sadece Tayyip değil, bütün Orta Doğu Müslüman alemi olduğu ortaya çıkacaktır.
iki bin yirmi üç sonrası peki bir düzelme görüyor musunuz?
Olağanüstü. Şimdi kendi madenlerimizi çıkarmaya hak haiz olacağız. Ee, kendi olanaklarımızı kendimiz kullanma hakkına haiz olacağız. Bu olağanüstü bir durumdur. Bu mesela Karadeniz'de çıkartılan, çıkarılmak üzere gazları işleyip kullanacak hale geleceğiz. Petrollerimizi kendimiz kullanır hale geleceğiz. Doğal gaz almak zorunda kalmayacağız. Ee, daha birçok şey var. Bor madeni büyük bir rezerve sahip.
Abi çok güzel müjdeler veriyorsun ya. Umarım olur abi.
Olacak arkadaşım. Şimdi Tayyip'i Tayyip'i sevmeyen C H P'li halka da şunu söylüyorum.
Gerçekten çok daraldık abi.
Arkadaşlar, sizin savunduğunuz siyasi şeye ben saygı duyuyorum. Ama Tayyip bugün Amerika'nın, emperyalistlerin e, istediklerine aykırı davrandığı için hedef oldu zaten. Bunu bu şekilde düşünsünler. Vatan millet olarak düşünsünler. Sadece Tayyip değil.
Aynı isimler tekrar kazanır mı abi? Tayyip Bey ve AK Parti.
Şu an ben riskli görüyorum bu durumu. Ee, şu an ekonomik halk için en önemli şey, geçim darlığı çeken bir halk için en önemli şey geçinebilmektir. Ve e, orta sınıf halkın birçok oyunu kaybetti Tayyip şu anda. Maalesef. Hayırlısı olsun, bence hayırlısı olsun yani. Başka bir şey demiyorum. Sağ olun.
Ne zaman sakinleşiriz? Seçimden sonra düzelir miyiz biraz?
Elbette yani kesinlikle.
Halk sakinleşecek mi önümüzdeki süreçte?
Ya hükümet değişirse, ya baştaki kişi değişirse elbette o değişir. Ama kısa zamanda on pat diye olmaz. Yani kısa zamanda olmaz ama zamanla olur. Elbette olur. Her şeye serinlik gelir.
Peki değişmezse?
Değişir. İyimser olalım, karamsar olmayı istemem ben. Değişir, değişecek.
Ne zaman sakinleşmeye başlayacağız?
Abi vallahi sakinleşmeyeceğiz. Bu durum böyle giderse olmaz abi. Görmüyor musun ekonomiyi çökmüş abi.
Seçimden sonra diyorum belki bir sakinlik gelir mi acaba?
Ya yok abi, seçim ne olacak şimdi?
Abi
Yani ne diyeyim ki? Ekonomiye bak abi, şurada bir oyun alacağız dedik. Vallahi billahi kaç aydır para biriktirdik bir oyun için.
Düşünüyorsun?
bu saatten sonra kolay kolay düzelmeyecek gibi duruyor zaten. Yani kim gelse öbür günler de kötü. Şimdi parti adı vermek istemiyorum ama öbür günler de kötü. Öyle yani. Güzel bir adam gelmesi lazım ki düzelmesi lazım.
Bir anne olarak en büyük endişem üniversite mezunu gençlerin iş bulamaması, iş sahalarının çok kısıtlı olması, on beş yaşında on altı yaşındaki çocukların gelecek kaygısını yaşaması ve bu kaygıyla sınavlara girmeleri e, o kadar çok canım acıtıyor ki on altı yaşında bir kızım var e, ve benim on altı yaşımla mukayese ettiğim zaman çok güzel sorular soruyor, çok sorgulayan bir nesil geliyor ama e, çok küçükler daha, bunları düşünmemeleri gereken yaştalar.
Maalesef bu e, düşünceleri kakalıyorlar yavrularımıza. Ben her ne kadar absorbe etmeye çalışsam da başaramıyorum çünkü o da sosyal bir çevrede yaşıyor. O da birçok şeyin farkında. E, gelecek kaygıları çok yüksek çocuklarımızın. Ne olacağım anne ben? Anne benim sevdiğim meslek bu ama iş alanı yok. Ben iş bulamayacağım. Ben de diyorum ki ona sevdiğin işin sahibi ol. Mutlaka ki çok mutlu olacaksın. Ama çocuktaki endişe çok büyük, ben yetişemiyorum. Çünkü o istediği meslekte çalışma sahası yok. Yani e, bilimde çok gerideyiz, teknolojide çok gerideyiz. E, bırakın artık hani e, bizler anne babalar olarak porsiyonları da küçültürüz vatandaş olarak ki vatanseverliği hiçbir şekilde bir partiye bağlamak doğru değildir. Ben herhangi bir partiye oy vermedim diye vatansever miyim ya da değil miyim? Ben asker kızıyım, bunu kimse sorgulayamaz. Ama ben benim vatanseverliğim ya da perverliğim bir partiye mal olamayacak kadar yüce bir değerdir. Anlatabiliyor muyum? Yani benim de endişelerim bunlar evlatlarımız adına.
Ağzınıza sağlık efendim. Daha bir Türkiye'de uyanmak.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Türkiye Cumhuriyeti bu tarihinde şimdiki kırk beş ile yetmiş arasında sorun. Anadolu Kulübü'nde Reis-i Cumhur seçemiyor da birbirine gidiyor. Türkiye'miz öyle bir cennet gibidir. Dişte vuruyor, işte vuruyorlar. Ne muhalefet var ne iktidar var. Bunu el birliğiyle birlik ve beraber olmamız lazım. Bir, bir de şu var. Fakirlik yok, adaletsizlik var. Bugün ben alıyorum on milyon, diğer iki milyon. Seyyanen zam vermiyordu için adaletsizlik var. Fakat bugün seyyanen verdiği zaman düzelir. Şimdi benim diyelim yüzde yüz verdiği için Türkiye kulübü Gülistan'dır. Herkes diyor, biz bu memlekete sahip çıkmamız lazım yani. Biz hancıyız. Particiler kervancıdır. Ona göre memleketime sahip çıkarım.
Siyaset yüzünden sürekli bir öfke hali var halkta. Ne zaman rahatlayacağız? Ne zaman sakinleşeceğiz?
Vallahi bilmiyorum. E, siyasilerden kaynaklanıyor galiba biraz bu öfke. Nasıl düzelir bilmiyorum yani.
Yani ben toplumun içindeyim sürekli.
Zor. Tahammülsüzlük var bir de.
Çok öfke var abi ya.
Çok öfke var. Bayağı bir öfke var. İnsanların birbirine saygısı kalmamış. Saygı yok, sevgi yok.
Seçimden sonra biraz rahatlama olmaz mı?
Psikolojisi insanların biraz bozuk. Biraz uzun sürer gibi geliyor.
Yani insanlar artık o kadar çok mağdur durumda kaldı ki elektrik faturaları, su faturaları, doğalgaz faturaları hepsi aldı başını gidiyor ve Türkiye yaşanmaz bir hale geldi artık. Biz kendi ülkemizde bu kadar sıkıntı yaşadıktan sonra hiçbir şeyin anlamı kalmadı.
Hayat çok pahalılık. Bir de bu yani haksız kazanç, yani yolsuzluk çok var. Yani işsizlik, yani işsizlik olunca üniversiteyi bitirmiş gençler, ben çok acıyorum yani.
Değil mi? Hepsi gitmek istiyor abla ya.
Ben evet işe girmek için yapmadığı bir şeyler kalmıyor yani. Ben kendim lise mezunuyum. Ben yani kendim bir işe girmek için girmek istesem hak ederek bir yere gelmek isterim yani.
Doğru.
Bir insanı karalayarak veya şey ederek bu işler olmaz yani.
Artık hep torpil mi var diyorsun?
He, torpil var yani, yolsuzluk var yani.
Değişecek mi abla bu sistem?
Değişir mi bir gün, görür müyüz?
Değişmez.
Ya her gelen kendinden olanı mı?
Dayın varsa e, bir yere geliyorsun.
Nasıl?
Öteki soy bir yere gelmiyorsun. Ben çalışıyorum. Çabala, çabalıyorum, bir yere geliyorum ama sen ötekisi kısa yoldan çalışmadan bir yere gelmeye çalışıyorsun. Ben bir lise mezunu olarak yani helal kazanmayı bu zamana kadar hiç boğazımdan haram lokma geçmedi. Bundan sonra da inşallah geçmez.
Abla şu konuda ne düşünürsün? Siyasi liderler ve partiler değişir mi önümüzdeki seçimde?
Değişmez, hepsi aynı.
Aynı kişiler mi seçilecek mi?
Aynı, hepsi aynı kişiler. Onların hepsi aynı. Koltuğa oturanlar hepsi aynı.
Peki, ağzınıza sağlık. Teşekkür ederim.
E, önemli değil.
Sağ olun.
İyi çalışmalar.
Saygılar. Saygılar abla.